Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin merak ettiği bir konuya değineceğiz. Altın yatırımı. Altın gerçekten güvenli bir liman mı? Hangi tür altın almak mantıklı? Gelin birlikte bakalım. Gram altın, işçilik farkı olmadığı için en çok tercih edilen seçenek gram altındır. Çeyrek, yarım ve tam altın genellikle düğünlerde hediye amaçlı kullanılıyor. Ama uzun vadeli saklamada da tercih edilebilir. Cumhuriyet altını yüksek meblağlı yatırım düşünenler için güvenli bir seçenek. Bilezik, işçilik maliyeti yüzünden yatırım için çok mantıklı değil. Bankaların altın hesapları ise fiziki taşıma derdi olmadan alsat yapma imkanı sunuyor. Avantajları ve dezavantajlarına bakacak olursak altının en büyük avantajı kriz dönemlerinde bile değerini koruması. Bu yüzden güvenli liman deniyor. Ayrıca nakde çevirmesi kolay ama dezavantajları da var. Kısa vade fiyatı dalgalı olabilir. Ayrıca işçilik farkı yüzünden bilezik gibi ürünlerde zarar edebilirsiniz. Peki hangi altın almak daha mantıklı? Kısa vadede gram altın daha avantajlı. Çünkü işçilik farkı yok. Uzun vadede çeyrek ya da tam altın saklamak mantıklı olabilir. Dijital yatırım düşünenler için banka altın hesapları pratik bir çözüm. Sonuç olarak altın hala güvenli bir liman. Ama hangi tür altın alacağınız sizin yatırım sürenize ve amacınıza bağlı. Peki sizce iki bin yirmi beş sonunda gram altın kaç T L olacak? Tahminlerinizi yoruma yazın.